Güneşin batışıyla birlikte Japonya'nın gürültülü sokakları ve karmaşası geride kalır. Yüzyıllardır Japon kültürünün kalbinde yükselen devasa bir varlık vardır: Fuji Dağı. Fuji Dağı, Japonya'nın en yüksek doruğudur ve yüksekliğiyle sadece bir dağ değil, aynı zamanda bir kültür ikonudur. Doğanın sessizliği içinde yükselen bu zirve, binlerce yıldır Japon sanatını ve şiirini etkilemiştir. Fuji Dağı'nın karla kaplı simetrik konisi birçok sanatçının ilham kaynağı olmuştur. Ukiyo-e sanatının ünlü ustalarından Hokusai'nin eserlerinde sıkça yer alır ve Japon mitolojisinde de önemli bir yer tutar. UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne kabulüyle Fuji Dağı'nın önemi dünya çapında tanınmıştır. Burası sadece Japonya'nın değil, tüm insanlığın ortak mirasıdır. Onun etrafında dolaşırken geçmişin izlerini takip ederiz ve doğanın eşsiz güzelliğine hayranlıkla şahit oluruz. Fuji Dağı üç bin yedi yüz yetmiş altı metre yüksekliğiyle Japonya'nın en yüksek dağıdır. Kusursuz konik şekli ve karla kaplı zirvesi onu dünyanın en güzel dağlarından biri yapar. Her yıl milyonlarca insan bu nefes kesici manzarayı görmek ve dağın eteklerindeki tapınakları ziyaret etmek için Fuji Dağı'na akın eder. Fuji Dağı sadece görkemli bir manzara sunmakla kalmaz, aynı zamanda zengin bir doğal çeşitliliğe de ev sahipliği yapar. Dağın yamaçları yemyeşil ormanlarla, çiçek açan çayırlarla ve karlı buzullarla kaplıdır. Bu bereketli topraklar çok sayıda bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapar. Her yıl binlerce insan Fuji Dağı'na tırmanış macerasına atılır. Tırmanış zorlu olsa da zirveden manzara her türlü yorgunluğa değecek kadar muhteşemdir.